Tohum köktür. Tohum özdür. Tohum gelecektir. Üreten ve tüketen birbirinden razı olsun, milyonlar iyi, adil, temiz gıdaya ulaşsın istiyoruz. Anadolu'nun eşsiz bereketini yeniden keşfediyoruz. Küçük üreticilerimizin yerel lezzetlerini dünyayla buluşturuyoruz. Herkesi Terra Madre Anadolu sofrasına bekliyoruz. iki on bir Eylül İzmir. Başka bir tarım mümkün. Markası modeli ne olursa olsun eski yatağınızı iki bin iki yüz T L'ye varan fiyatlarla evinizden alalım. Sizi yepyeni bir Bambi sahibi yapalım. Üstelik peşin fiyatına on ikiye varan taksit imkanıyla. Uzun konuşmayacağım. Zaten konuşmayla ilgili derdim de yok. Mesele net. Dakikalar kalıyor, gigabaytlar bitiyor. Bana gigabayt özgürlüğü lazım. Sosyal medyada coşayım, videodan videoya koşayım. Var mı bir çözümünüz?